Sağ ol.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Ah. Yani Salih Bey evini bir görsen öyle güzel olmuş. Şimdi affetmek büyüklüktendir. Tamam bizi ezdi geçti ama ne yapsın, mecbur kaldı yavrucuğum.
Boşuna çeneni yorma Sakız Hanım. Affetmem.
Salih Bey, şimdi bu sorunu çözmemiz lazım. Yani böyle olmaz. Şimdi benim çocuğum evine gelemiyor. E yani ne olacak? Ben damadımı burada misafir edemeyecek miyim? Yani biz bir aile olamayacak mıyız?
Biz Söke'ye dönünce olursunuz canım.
Yani eğer barışmayacaksanız bence de en doğrusu bu.
Ya, demek bizi yine kovuyorsun. Görüyor musun Sakız Hanım? İnsan eti ağır gelir derlerdi de inanmazdım.
Yani eğer barışacaksanız başımızın üstünde yeriniz var gerçekten. Ama barışmayacaksanız, yani böyle inat edecekseniz, giderseniz de bir daha gelmeyin yani.
Gelmeyiz gelin hanım. Gelmeyiz. Merak etme.
Kusura bakmayın ama biliyorsunuz ki haklıyım.
Haklısın çocuğum. Haklısın. Burnumuzdan getirdi kahveyi de. Hah. Gel.
Al bakalım.
Yani Salih Bey, şu İstanbul'da da sana bir cimrilik geldi. Ya gidip doğru dürüst bir yerde adam gibi yemek yeseydik. Ne bu böyle kuru kuru?
Yahu dur. Önce bir karar verelim. Nereye gideceğimize karar verelim. Kafamızı toparlayalım.
Sen de hemen celalleniyorsun. Zaten gidecek yerimiz yok. Tamam bir şey demedim, bakma canım. Tamam.
Hadi kalk kalk. Bir taksiye binelim de bizi eli yüzü düzgün bir otele götürsün.
Burası İstanbul. Her yer para tuzağı. Sanki bizim gidip kalacak yerimiz yokmuş gibi.
Ben Meral'in evine gitmem.
Canım ben orayı mı diyorum?
Nereye diyorsun peki?
Ama hemen böyle kızıp celallenmeyeceksin.
Sakız Hanım, çıkar bakayım şu ağzındaki baklayı.
İşte böyle dedeciğim ya. Biz Yürüyüşteyken sen hırsız eve gir. Ne var ne yok kır dök.
Adam evi yıkmış yahu.
Yani biz de anlamadık, çok şaşkınız.
Polise gittiniz mi?
Yo.
E, o zaman kalkın giyinin gidelim ya.
Ay yok dedeciğim boş ver sen ya. Ya zaten fazla bir şey almamış ki. Sadece böyle birazcık yıkmış kırmış.
Cana gelmesin, cama gelsin.
Aşkım sen de üzme kendini. Ben sana çok daha güzellerini alırım.
Alırsın değil mi hayatım?
Neler alırım ben sana, neler. Aklın şaşar.
Yahu adam elbiseleri falan kesmiş. Yok, bu şehir başka bir şehir ya. Burada yaşanmaz vallahi. Yani buranın hırsızı bile bir antika, bir acayip.
Damat, sen böyle una nasıl bulandın?
Şey ben öykücüğüme börek yapıyordum. Bir anda un patlayıverdi.
Canım benim ya babaanne. Ben börek çok seviyorum ya, dayanamamış. Ben de böyle severken öldüreceğim bu adamı, çok korkuyorum. Canım.
Çocuklar, biz de böyle çat kapı geldik ama e, bizi misafir edebilecek misiniz?
Aa dedeciğim aşk olsun ne demek? Başımızın üstünde yeriniz var. Değil mi kocacığım?
Tabii tabii. Tatsızlıkları geride bırakalım Salih dedeciğim. Affetmek en büyük erdemdir derler. Siz de bu erdemi gösterip bizi affettiniz ya. Müteşekkiriz.
Müteşekkiriz dedi. En sevdiğim kelime.
Şeytan kulağına kurşun ya.
Kolay gelsin hayatım.
Sağ ol canım.
Hadi kalk yerine yat.
Kusura bakma ama bu gece burada yatmak zorundayım. Yoksa dedenle babaannenin birlikte yatmadığımızı öğrenmelerini mi istersin?
Yerde yatıyorsun o zaman.
Yok sağ ol canım. Ben almayayım.
Ya kalkar mısın yatağımdan?
Farkındaysan bu benim yatağım.
Tamam, görürsün o zaman sen şimdi.
Ya sen filin ayağına basan karıncanın hikayesini biliyor musun?
Çekil. Ayaz çekilir misin üstümden Ayaz?
Ah!
Ya çekil.
Nereye çekileyim be? Örtüye dolandık.
Bana bak Ayaz, vallahi fena olacak.
Ne mesela? Ya gerçekten merak ediyorum. Ne yapacaksın? Ah! Ah! Bana bak sen iyice çığırından çıktın ha.
Hı.
Bunu hak ettin.
Kızım iyi misiniz? Gürültü sizden mi geldi? Aa! Ay kusura bakmayın destursuz girdim. Ah! Çok utandım.
Biz de çok utandık. Değil mi karıcığım?
Babaanne bak açıklayabilirim ben sana.
Sigara böreği gibi sarılmışsınız. Neyi açıklayacaksın?
Babaanne vallahi sandığın gibi değil.
Tamam tamam kızım tamam. Ah gençlik hadi Allah rahatlık versin hadi. Hadi.
Ayaz hep senin yüzünden ya Allah cezanı vermesin. Çöz beni çabuk çöz.
Ay.
Kavga mı ediyorlar?
Yok canım ne kavgası? Kumrular gibi.
Ne bileyim ya, kuşkulandım. Eve geldik ortalık darma duman. Hem ben o hırsız hikayesine de pek inanmadım ha.
İnan inan. Gençlik her şey olur. Hadi yürü. Yatalım hadi.
Ayaz çekilir misin? Ya aslında birazcık sen de gayret etsen kurtulacağım ben.
E diyorum ya.
Evet nedense daha çok sarılıyoruz.
E ne yapayım, sen yapıyorsun. Benden ayrılmak istemiyorsun çünkü.
Ayaz bak bu bir oyun diye son kez uyarıyorum seni.
Aman çok korktum. Öykü Acar'ın boş tehditleri. Aa, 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 aa. Ne yapıyorsun be? Delirdin mi sen? İyice çığırından çıktın ha.
Oh canıma değsin.
Ah. Manyak.
Ha, açlıktan ölüyorum ya. Daha uyanmadılar mı bunlar?
Tövbeler olsun uyanmadılar ama ben de o yatak odasının kapısına gitmem. Sen onu bırak da şunlara bak. Şunların haline bak. Kız evlenmesin diye sen o kadar direndin, şuraya bak. Yani bir insan bir gömleği üç yerinden yakabilir mi? Yakamaz. Bu kız evde kalacaktı. Dua et iyi ki bu enayiyi buldu, evlendi.
O kutu ne?
Ay bilmiyorum vallahi damadın valizinde buldum.
Aa, valiz mi karıştırıyorsun sen?
Aa, tövbeler olsun. Ne valiz karış. Orada dola odayı topluyordum, orada gördüm. Kırmızı bir kutu aldım, baktım. Hani merak ediyorum. Açayım mı acaba?
Açma yahu, yakışmaz.
Ama nereden anlayacaklar? Açayım.
Sakız Hanım koy onu yerine.
Koy onu yerine. Koydum onu yerine.
İyi.
Aa! Ayaz, Ayaz yardım eder misin? Yastıkta bir tane kocaman kara Fatma var.
Hayatım üzerinde o. Hatta şu an saçlarına çıktı.
Aa! Delireceğim ya. Al şunu delireceğim.
Tamam çırpınma çırpınma. Düştü.
At, at, at onu dışarı at, at.
Niye? Bence çok şeker. Hatta besleyelim.
Oyuncak mı o?
Galiba.
Devam ediyoruz yani. Ateşkes yapmadık.
Ben bunu dün gece planlamıştım. Ziyan olmasın dedim, bu sondu. Gerçi devam edecekse bunun gerçeğini de bulurum.
Ben son demeden son olmaz.
Bu niye arıyor şimdi ya?
Kim o?
Yeni sevgilim. Efendim? Olur. Şimdi geliyorum.
Ha tabii. Yedim ben de. Evet, kırmızı araba. Üstü açık olan. Plakayı doğru aldınız değil mi? Tamam o zaman. Ha bir dakika bir dakika bu arada. Yakalanırsanız siz tanımıyorum ona göre. Hayır ben söyleyeyim de. Tamam. Güzel haberlerinizi bekliyorum o zaman.
Öncelikle tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim kocacığım.
Hiç aklıma gelmezdi biliyor musun?
Benim geldi işte. Arabanı çok seversin ya.
Ama ben hala şaşkınım. Nasıl yaptın bunu ya? Dört lastiği bu kadar hızlı nasıl söktün?
Ben yapmadım hayatım. Adam tuttum.
Ha şimdi de mafya mı oldun başımıza? Bana bak Corleone. Adamlarına söyle lastiklerimi ve koltuklarımı geri getirsinler.
Kapatıyorum. Görüntülü arayacağım.
Niye görüntülü arıyor bu ya?
Ne diyordun kocacığım?
Adamların diyorum. Koltukları ve lastikleri geri getirsinler.
Ay çok isterdim. Keşke öyle bir şey yapabilseler. Ama imkansız.
Nedenmiş o?
Olay yerindeyim şu an. Bak.
Aa!
Lastiklerin adeta minik birer alev topu. Çok tatlılar değil mi?
Nerede duracaksın Öykü?
He. Hayatım. Bir kadının canını yakarsan nerede duracağını asla ama asla bilemez.
Senin araban nerede Ayaz?
Uzun hikaye. Nereye gitti bunlar?
Ne bileyim ben.
Tamam Burcu'yu ara sor.
Abi kusura bakma. Ben Burcu'yu arayamam. Çok kızgınım ona. Yani hem de çok kızgınım yani.
Hayırdır?
Boş ver ya. Sen İlker'i bir ara istersen yanına, ben seni beklerim.
Oğlum sen de gel.
Boş ver.
Kalbime soruyorum affetmiyor.
Ya Emre de beni affetmeyecek kesin ya. Hı? Hatlar karıştı hiç.
Bu gece her şey bitecek Sibel. Bu geceden sonra Ayaz sağ ben selamet.
Dünya farkında sen değilsin. Bensiz aşkınla kalma böyle.
Kim var karşımda? Sen değilsin. Bittin aslında, ben de öyle. Duyamadım aşktan ara sıra birkaç yeni kelime yine de. Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Kalbime gömdüğüm emin olma diyor, beni öldürüyor, kendisi yaşıyor. Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Kalbime gömülen emin olma diyor, bana gün dediğin akşamı buluyor. Aşklar faslında tek deliydim. Ben de tam varken sen de gölge. Hayret aslında sen bilirdin. Sustun karşımda, ben de öyle. Duyamadım aşktan ara sıra birkaç yeni kelime yine de. Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Kalbime gömdüğüm emin olma diyor, beni öldürüyor, kendisi yaşıyor. Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Kalbime gömülen emin olma diyor, bana gün dediğin akşamı buluyor.
Hani ben senin için diyorum ya, arada sırada aklıma geliyor diye. Aslında yalan, biliyor musun? Çünkü sen benim aklıma arada sırada gelseydin, ben bu halde olmazdım. Sen her saniye, her dakika, her an ve her zaman aklımdasın. Her zaman.
Hanımefendi, kese kese bir hal oldunuz benim.
Aa, kim ben mi? Bana bak, geldiğiniz gibi gidin yoksa sizi şikayet ederim ha.
Sen sus be ablacığım. Biz bu üzgün bayanlar için buraya geldik. Tanışalım mı?
Ne tanışması be? Ay salağa bak ya. Hemen defolup gidin buradan yoksa indiririm bunu kafanıza.
Güzel olduğu kadar cesurmuş da.
Aa, ne yapıyorsun sen be manyak?
Bana bak senin de şimdi.
Aa.
Zaten canım dur.
Öykü yapma Öykü.
Dur.
Öykü bırak. Öykü yapma. Öykü.
Sen kime dokunuyorsun lan? Kırarım o ellerini.
Seni...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.